Pervasız Gazetesi olarak Akşehir Spor Tesislerindeyiz. Yanımızda Hasan Basri hocamız var. Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler sizler.
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin.
Ee, Akşehirspor'a geldiğinizden beri iki kere, yani iki maç üst üste galibiyet oldu. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Ee, şöyle, e, Akşehirspor'a geldik. E, takımımız kurulmuştu. E, biz de öyle Perşembe günü geldik. Cuma günü antrenmana çıktık. E, güzel bir ekibimiz var. Birbirini seven, birbirini sayan, e, ilişkileri çok güzel, e, aile, aile ortamı olan bir takım. E, çocuklar e, tabii e, sezon başındaki çalışmalarla birlikte burada e, İbrahim Hoca'nın da e, ciddi emeği var. Ona da teşekkür ederiz emeklerinden dolayı. E, talihsiz bir başlangıç olmuş. E, çocuklar da bu e, moral bozukluğuyla ister istemez e, tabii birazcık e, mental olarak düşmüşler. Ama e, çocuklarla birazcık sohbet ettik, çocukları dinledik. E, antrenmanlarda. Bizim elimizde sihirli değnek yok. Yani çocuklara değdik de işte hemen bu maçı kazandık. Böyle bir şeyler e, çok saçma olur herhalde. Çocuklar e, emekleriyle gayret ettiler. E, ilk maçta da e, kay, kazanabil, şey, kaybedebilirdik de kazandık. Ama çocukların çok ciddi emeği, isteği, arzusu e, bu ilk maçımızı kazanmaya e, sebep oldu. Ondan sonra e, moral olarak tabii kazanmış olmak çocukları birazcık daha e, mental olarak da yukarı çekiyor. E, antrenmanlarda ikinci haftaya hazırlandık. İkinci haftada da çocuklar birazcık daha eğlenerek e, antrenmanlar yapmaya çalıştık. E, keyifliydi. Çocuklar da e, ikinci maçta da yine aynı kaybedebilirdik. Yani e, kazandık ama biz şimdi burada işte e, futbolda vardır yani uçtuk, kaçtık, şöyle yaptık, böyle yaptık değil. Yani e, bir oyun oynamaya çalışıyoruz. Oyunumuzu geliştirmeye çalışıyoruz. E, fiziksel olarak da e, birazcık e, yüklemeler yapıyoruz ama e, sakatlığın da önüne geçme, geçmemek için biraz daha kontrollü. Bunun üzerine çocuklar da sağ olsunlar bu maçta, Keçiborlu maçı da bizim için zordu. E, kazanmış olmak bizim için e, en değerli olanı. Sonuçta herkes futbol sonuç odaklı ama biz birazcık daha e, sonuçtan daha önce oyunumuzu geliştirmek bizim için çok değerli. Bunun için uğraşıyoruz. E, kazandık. Çocuklar e, moral olarak daha iyi durumdalar. E, futbol bu, e, kazanmak, kaybetmek, berabere kalmak, üç e, skorlu, e, üç sonuçlu bir e, oyun. E, çocuklar da kazandıkça mutlu oluyor. Sizler de Akşehirli olarak kazanmış olmaktan mutlusunuz. E, tabii biz de kazanınca e, işimize daha iyi sarılıyoruz. Çocuklarla keyifli bir ortamımız var.
İnşallah dediğimiz gibi e, sezonun sonu ne getirir ne götürür bilmiyoruz. Biz sadece oyunumuzu geliştirmek ve bu oyunun içinde de e, Akşehirspor'u e, oyunuyla, e, fiziksel olarak da, mental olarak da, duygusal olarak da, yani bir aidiyet duygusuyla e, Akşehirspor'umuzu e, istediğimiz, hedeflediğimiz noktaya getirmek. E, iki haftalık süreçte de bu mental olarak bu çalışmalarla buralara kadar geldik. Bu hafta da önemli bir maçımız var. Yani e, iki Eylül Spor. Belki puan olarak üzerlerindeyiz ama e, bu ligde e, bu iyiydi, bu kötüydü, böyle bir şey yok. E, o gün o anı doğru yaşayan, e, doğruları yapan e, sonuca etki ediyor. İnşallah o da biz oluruz. Hayırlısı olsun bundan sonrası için de.
E, teknik ekip hakkında görüşleriniz nedir? Nasıl sizi karşıladılar? Nasıl buluyorsunuz?
E, teknik heyette e, bizim e, arkadaşlarımız, bizim futbolcularımız, yani e, burada e, Hüseyin Demirbay, Mehmet Genç, e, Sofu Baykal kaleci hocamız. E, Hüseyin Demirbay e, eskiden Beşiktaş'ta çok iyi kulüplerde futbol oynamış. E, benim de takım arkadaşım. E, ciddi hocalık tecrübesi de var. Mehmet Genç de e, aynı zamanda altyapılarda çalışmış Samsun'da. E, Atakum Spor'da, orada Türkiye birinciliği falan yaşamış tecrübesi. Sonra o, o da takım arkadaşım. Birlikte senelerce futbol oynadığımız. Kaleci Sofu da bizim Isparta'dan benim kalecimdi zaten. E, bildiğimiz, bizim için teknik heyet e, bu yeterlilik, liyakat konusunda donanımlarının yanında en önemlisi birbirimizi biliyor olmamız, birbirimizi tanımamız. E, bu e, aile ortamını oluşturmakta e, çok önemli bir etken. Hocalar da sağ olsunlar bu konuda çok ciddi emekleri var. E, biz tabii birazcık e, hoca olarak e, onlarla da birazcık uğraşıyoruz, kızıyoruz, söyleniyoruz ama sağ olsunlar e, bizim için çok ciddi hocalıktan ziyade arkadaşlar, kardeşler, bizim ortamımız böyle. Onların da burada çok ciddi emekleri var. Onlara da hakikaten burada oldukları için e, teşekkür ederiz. Sağ olsunlar bizleri kırmayıp burada bizimle e, teknik heyette e, bu ortam paylaşıyorlar, bu, bu yükü paylaşıyorlar. İnşallah onlar için de bizim için de hayırlı olur. Dediğimiz gibi sezon e, zor, e, sabır, emek istiyor. İnşallah biz de bunun gayretindeyiz. Sonucunda da e, kendimize bir hedef koyduk. E, Akşehir'i e, ligin sonunda e, mutlu olacağı bir noktada bitirmek istiyoruz. İnşallah bu da E, bu emeklerin, emeklerin karşılığı olarak alabiliriz.
Teşekkür ederiz hocam. Başarılarınızın devamını dileriz. Güzel haberler bekliyoruz sizden.
Teşekkür ederiz biz de. Buralara kadar geldiniz. Ee, sağ olun. Ee, sahada da her zaman yanımızdasınız. Desteklerinizi görüyoruz. Ee, Akşehirspor hakikaten bir değer. Ee, çok ciddi e, kültürel olarak da e, geçmişi olan bir şehir. Ee, inşallah biz de bu kültürel geçmişi sporla birlikte daha da yukarıya taşırız. Ee, adını e, çok daha iyi Nuri Başkanımızla birlikte çok ciddi emekleri var. Nuri Başkanımızın da sağ olsun e, eli kolu e, her zaman bizimle burada. E, bizimle yatıyor, bizimle kalkıyor. E, şu e, bu maça mesela eşofmanlarını, formasını giyip gelmesi e, bizi, beni çok etkiledi. Çok sevindim, çok mutlu oldum. E, onun inancı hakikaten bizlere de sirayet ediyor. E, Nuri Başkan'ın da e, emekleri için hakikaten Akşehir halkı olarak da biz de burada yaşıyoruz. Artık bir fazlasıyla bir teşekkürü hak ediyor. Çok sağ olsun. Sizler de dediğimiz gibi e, ilk geldiğimiz günden beri yanımızdasınız. Çok teşekkürler. İnşallah hep birlikte e, Akşehirli e, taraftarlarımızla birlikte onların da bu işe inanmalarını, e, bu konuda da desteklerini bekliyoruz ama bu iş sabır işi. Tabii sabırla, her zaman e, olumlu bakarak her şeye e, iyi bakarsan iyi olur, kötü bakarsan kötü olur e, zihniyetiyle. İyi bakalım, iyi düşünelim, iyi olsun ama bu iş sabırla. E, bunun için de sizlere de çok teşekkür ederiz. Buraya kadar geldiniz. E, sizin de desteğinizi her zaman bekliyoruz. Çok teşekkürler.
Tabii ki her zaman.